Pres var orada. İhsan Semih dokundu orada şimdi. Nedim harika sıyrıldı. Vurursa tehlike. Nedim'in şutu ve top ağlarda. Nedim UYSAL takımına birinci golü getirdi dakika üçte. VALHALLA F K'yı bir sıfır öne tehlike. Nedim'in şutu ve top ağlarda. Nedim Ayhan. Hızlı paslaşma sonuç getirmedi. İhsan Semih'in hatalı pası Ayhan Karakulak'a takıldı. Atak on yedilerin Murat Murat'a şutu. Kaleci Mehmetcan. Tehlikeli geldi on yedili. Baraj'daki isimler Doğan Çakar ve Muhammed Emre. İşaret geldi şimdi. Doğrudan kaleye denedi, az fark dışarıya. Mehmetcan Kasap. Uzun gönderdi orada. Doğan dokundu. Kaleci harika uzandı. Murat. Bıraktı orada, harika atak on yedilerin şimdi. Sıyrıldı oradan. Bir şut ve top ağlarda. Orada harika atak on yedilerin şimdi. Sıyrıldı oradan. Bir şut ve top ağlarda. Penaltı. Dakika on sekizde kazandı penaltıyı on yediler. Topun başında Mehmet Batın Biçer. Kaleci Can Kasap dikkatli, işaret geldi. Batın, Batın vurdu ve top ağlarda. Mehmet Batın Biçer penaltıdan dakika on. Kaleci Can Kasap dikkatli, işaret geldi. Batın, Batın vurdu ve top ağlarda. Eline çarptı orada Hakan Mehmet'in. Sarı kart var Hakan Mehmet İllan. Doğa Çakar. Topun başında işaret geldi. İhsan Semih, İhsan Semih vurdu. Az farkla dışarıya. Bir sarı kart var orada. Ayhan Karakulağı.
Hemen ileri uzun gönderildi. Oğuzhan harika girdi orada araya. Bir şut. Kaleci Can Kasap. Doğru kullanıldı şimdi. Taç atış tekrardan on yedilerin. Batın. Batın'ın şutu. Kaleci Can Kasap. Harika. Galatasaray F K'dan Anatolia Vikings'e, oradan da Valhalla F K'ya resmi transferi gerçekleştirilmiş. Geçen sezonu şu takımda da oynayarak tamamladı. Bu sezon Valhalla F K'nın yıldız isimlerinden biri de orada. Doğan vurdu orada. Savunma Batın. Bir şut. Ve topu ağlarda Yiğit Deniz Kum. Durumu iki ikiye getirdi. Orada Doğan vurdu orada. Savunma Batın. Bir şut. Ve topu ağlarda Yiğit Deniz Kum. Bir şut. Ve top ağlarda. Harika bir gol. Doğrudan kaleye denedi. Ve top ağlarda. Harika bir gol. Doğrudan kaleye denedi. Öneri uzun gönderdi. Doğan Çakar. Batu. Batu'nun şutu top ağlarda. Batuhan Bozdemir. Takımın üçüncü golü getirdi. Durum üç üç oldu. Batu. Batu'nun şutu top ağlarda. Batuhan Bozdemir. Arka sıyrıldı. Oğuzhan araya doğru bıraktı. Ayhan dokundu. Out.
Bakarım tekrar. Oyna. Çok pis pozisyonuz o zaman. Oyna.
Murat Çalışkan sarı kartı gördü. Erencan, Erencan, Eren, sarı kart kim? Murat mı? Hasan Semih Dirgine de sarı kartı gördü. Doğan Çakar. Kaleci, kalecide kaldı. Umarız oyun daha da sertleşmez. İşaret geldi şimdi. Batuhan, Batuhan vurdu. Az farkla dışarı. Taç atışı Valhalla'nın.
Hızlı hızlı hızlı.
Kafayla savunma çizgiden çıkardı orada. Gal Erencan. Erencan. VALHALLA F K. Yiğit Deniz Kum kırmızı kart. Diğer kırmızı kime? Yiğit Deniz Kum.
Yiğit Deniz Hakan.
Diğer kırmızı kime? Yiğit Deniz Kum.
Yiğit Deniz Hakan.
Mehmet Hakan İldan mı? Hakan Mehmet İldan kırmızı kart. Yiğit Deniz Kum kırmızı kart. Altışar kişiden oyun devam edecek. Doğan Çakar. Doğan vurdu kaleci. Araya doğru. Kaç atışı Valhalla'nın. Hemen uzun kullanıldı şimdi. Doğan kafayla dokundu top ağlarda. Doğan Çakar durumu dört üçe getirdi. Kaç atışı Valhalla'nın. Hemen uzun kullanıldı şimdi. Doğan kafayla dokundu top ağlarda. Artı altı oynanıyor şu an. İçeri doğru bir kafa vuruşu Aksark'ta dışarı. Ortaya doğru Oğuzhan. Ortaya doğru Murat. Recep. Nedim üçe bir yakaladı Valhalla. Batuhan bıraktı Doğan'a. Doğan tekrar verdi Batuhan. Batuhan vurdu topu ağlarda. Artı altıda beş bir yakaladı Valhalla. Batuhan bıraktı Doğan'a. Doğan tekrar verdi Batuhan. Batuhan vurdu topu ağlarda. Artı Top üstünden Oğuzhan vurdu. Kaleciden Kasap dönen top. Out. Tehlikeli geldi on yediler. İhsan Semih. Çevir yakaladı. Verdi orada pasını. Kaleci kayarak müdahale başarılı. Murat. En tersi Ayhan. Harika sıyrıldı. Tufan başarılı. Out. Bıraktı orada Batın'a. Batın'ın şutu. Korner.